Senin var ya sülaleni sikeyim. Çocuğu sinek.
İn lan, seni de vuracağım. İn lan.
Helal lan sana. Ah be. Çocuğu. Vurur burayı. Geldim hemen. Geldim. Alo. Buyurun. Ölme. Öldü mü? Tamam. Allah Allah. Evet.
Gidelim dostum. Gözümün önünde cinayet işlendi.
Baitlendim ya.
Bir yere mum düşürdüm.
Çıkma çıkma çıkma.
Amına kodumun mumu hiç sönmeden yere aka aka düştü gitti. Her yer mum oldu.
<laughs>
Ananı sikim. Mum da sönmedi.
Oley. Oley be. Oley.
<laughs> Çocuğu amına. Ya siktir ya.
Of. Son paramla gidip bir tane ekstra mı alsam?
Temizlemeyeceğim. Sikerler. Son paranla mı? Kardeşim ya.
Ah!
Seni vururum.
Zorla zorla.
Bok vurursun. Cem'le seni çarmıha gereceğiz.
Ay, vurmak yok.
Yalacağım yarını artık ibne olacaksın sen de.
<laughs> Alacağım yarını.
Eşcinsel. <laughs>
John Rambo. Müslüman kuşu gelmek. Allah Allah.
Yanıyorum ya. Çok güzel yanıyorum da Emre de yanıyor herhalde, evi falan yanıyor. Orospu çocuğu sese bak.
Evet abi, mikrofonu alıyorlar, cehenneme götürüyorlar mikrofonu sanki. Am
Memur Ali yazdım. Türk müsün kank yazdım.
Ali abla sen misin yazsana. Yok. Slash T yazacağım. Yok pardon, karşıda değil mi Ali? Yok yazamayacaksın öyle. <laughs> Öyle kızla olsa
Tabii ki.
geldi.
Karıyla sıkıntı yok kanka.
Oğlum ne çaldın lan?
Bitti be görev. Bitti görev be. Yes be. İşte bu be. İşte bu.
Ama hı? <laughs>
Aldı bir. 7 dakika ara yaparız ya. Var ya. Saliseyle çalamadım var. Çok pis küfrederdin bana. Sniper'la bir tane sıkacaktım.
Hukuk kuşu geldi evine Emre'nin.
Müslüman kuşu gelmiş. Gecenin yanına konu vermiş.
Çalışlar.
Müslüman kuşu gelmiş. Çalışlar mı?
Çalışlar aynen.
Çalamadım, mermim bitti desene.
Çalışlar oğlu.
Çalışlar oğlu. Köylü Kemal, çiftçi Kemal, bahçıvan Kemal.
Sür. Sür.
Drive by. Den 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 den.
Benzinliğe sür, benzinliğe sür.
Benzincide de var.
Aynen.
Benzin cici. <laughs>
Aaaa!
Şurada adam.
Gördüm.
Balkonda çok az canı. Roket yedi.
Tamam. Diğeri de orada.
Orada mı?
Hı.
Ne olacak oğlum? Bir gün ne olmuştu biliyor musun?
Aynen.
Bak bir Emre'yle sandviç yapacağız Emre'nin evinde. Bir tane sandviç ekmeği, bir tane de tost ekmeği kalmıştı. İkimiz de sandviç ekmeğini istiyorduk. Bir tartışmaya girdik.
<laughs>
Ben alacağım, ben alacağım diye. Ama Emre yemeyecekti bile sanki, tamam mı? Sonra <chuckles> sandviç ekmeğini bölüşemedik. Sonra ben de düşündüm ne yapsam diye. Sandviç ekmeği sikime soktum. 13. kattan aşağı fırlattım pencereden.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Orospu çocuğu.
<chuckles> Kimseye haber Çok sinirlenmişti Emre.
Ne kadar sinirlenmiştim hayal eder misin? <laughs> Anıl ne kadar sinirlendim hayal et.
<chuckles> Kızmıştı bayağı. O kadar sinirlendi ki düşündüm ayıp bir şey mi yaptım acaba ekmeğe falan. <laughs>
Oğlum nimet sikine sürmüş yani ayıp bir şey mi yaptın diyorsun.
Ben bu ekmeği sikime taşıyamam resmen.
Sandviç aşağı gitti oğlum. <laughs>
<chuckles> Ekmek uçan ekmek.
Kendin yeseydin keşke orospu çocuğu.
Kendim yesem daha çok canın sıkılacaktı, üzülecekti.
Yani kendin yesen daha aşağı.
<laughs>
KFC gelmiş. Öyle uyandığını gördüm. Titriyordu.
Nah çıktı üstüne. Bum!
Öldüm mü lan? Öldüm mü kardeş?
Amına koyayım, bombana sokayım. Vuramadım.
Tamam aldım birini.
Konyak zamanı. Öf, bir koklayayım şunu.
Kahve.
Allah'ım bak. Bak. Keşke size koklatabilsem bunu. Keşke koklatabilsem Allah'ım.
Keşke.
Böyle bir koku yok.
Bir yolu var mı?
Yok böyle bir koku.
Belki bir yolu var.
Bu kırmızı kokuyor koku ama nasıl biliyor musun? Odun, karanfil, böyle vişne, böyle çok acayip güzel.
Nasıl?
Parfüm gibi güzel kokuyor konyak. Aklın kaçırırsın yani.
Benim lafım lan bu. Lafa bak. Enik.
Enikleri.
Anıl! Allah cezanı vermesin.
Allah belanı versin artık ama ya.
<laughs>
<laughs> Allah belanı.
Oğlum çekil yoldan. Yarrak. Yapsınlar öyle fightları.
Fightlamak istiyor canım ya. Birini indireyim de var, diğeri yapsın. Ha.
Kaç.
Sen ne kadar güzel duruyorsun öyle.
Ölecek gerizekalı bizim adam.
Sözleşme yaparım.
Sözleşme yaparım.
Bir dahaki Türkiye'ye geldiğimizde haberleşiriz.
Anıl! Anıl!